Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte eee şimdi Special Forces Group ikinin devamını çekiyorum. Evet, şunun sesini bayağı açalım. Seslerini duymak istemiyorum çünkü ses koyacağım şarkı yani. Güzel bir şarkı hip hop. Rap. Hangi görmedim. Durun bir dakika. Şurada videoyu durdurayım. Kapıyı kapatayım. Beyler geldim. Biz yirmi altı kişi öldürdük. Siz e, çekmeden önce birazcık oynamıştım o yüzden. yirmi altı kişi oldu. Be, güzel oldu. Counter Terrorist Win. on bin liramız var. Biz gidip güzel bir silah alalım. Şu güzel. Taramalı. Evet, çok iyi. Ama yönünü bulamadım. Aynı yerden geçip duruyor. Abi be. Sokayım senin şeyine. Götüne sokayım. Tamam tamam. Hadi lan. Silahını ver bana. Güzel git. Nerede o? Gel. Sen hiç görmedim. Ananın. Allah'ım ya Rabbim ya. Ben orada yana çekiliyorum. Adam beni nasıl vuruyor? İmkansız. Çok kötü be. Çok kötü gidiyoruz. Bir adam bile öldüremedim. Güzel, güzel bir sıra alabilsem. Aldım şunu M on altı. Bomba bile alamıyoruz. Alırım da almak istemiyorum şimdi. Ne oldu lan? Bir dakika. Geldim beyler. Vehi vehi vehi. Çok iyi. Şurada adam olması lazım lan. Bizim adam var. Takip ettim onu. Bu adama yardım etmemiz lazım. Oyun bize öyle görev verdi. Kaybedersem bok yedik. Ve kaybettim. Vallahi bok yedik. Hemen bulmam lazım. Şaka yapıyorum tabii. Bize görev falan vermedi. Sokarım görevini.
Bulamadım. Heh, buldum. Bir adam buldum sonunda. Bebe, bebe, be, bebeleri biberonlar nerede? Bebelere biberon. Bunu ben öldürdüm. Bir tane de bulsak adamı. Bakın lan. Kimse. Ama kim öldürdü ya? Yuh. Nasıl buldum? Halk altı kişi öldürdü. İkisi benim. Bir tane seni. Biraz da senden. Dermişim, paramız yetmiyor. Şuradan bir tane bomba atsam. Bunlar da ölse. Ne kadar komik ha. Öl. Öl hadi be. Yes be, öldü. Halkı öldürdük. Sesim fazla gelmiyor olabilir, o kadar söyleyeyim. Hastayım. Şuraya eğilsem. Buradan da adamları vursam. Bir de harita olsa ya. Annelere iş, bebelere kiş. Kızların arasında hep bunları öğrendim. Abi adam bulamıyorum. Şimdi beyler, e, hip hop şarkısı koyacağım. Şuraya eğilsem güzel olur. Abi ben buradan bu adamı vururum. Sen ta adamın önündesin, adamı vuramıyorsun yuh be. Adam. Öl. Ölmedi. Ben şuraya eğileyim de. Şu kim lan? Vallahi götümü yemedi. Buldum. Headshot.
Headshot. Headshot. Headshot. Anla. Abi çok kolay ölüyor bunlar ya. Bebek işi. Evet. Biraz sesini açalım. Sessiz güzel olmuyor çünkü beyler. Evet. Vahşi. Tank mı lan bu? Binemiyoruz mu? En kötü tarafı. Critical Ops da çekebilirdim de bu daha güzel geldi. Abi şimdi şunu mu öldüremiyorum? Adamın dibine gidiyorum öldürüyorum ya. Şimdi. Yok artık. Bunları öldüremiyorlar. Yuh be. Az önce lan gözümün önünden giden. Lan kötü adamı görmüyorlar ya. Kör müsünüz nesiniz? Adamı bulamadım. Kaybettim. Abi adam gördüm ben. Aa gördüm vallahi billahi gördüm. Ya bizim adammış. Evet. Çıkalım şu merdivenlerden. Hip hop şarkısı ve rap koyacağız. Şimdi söyleyeyim. Sen de. Abi herkesi ben öldürüyorum. otuz sekiz kişi öldürdüm. Benim arkadaşım iki yüz kişi öldürdü. Sen de. Git. Ya. Bomba atsan şuraya. Hepsini birbirine öldürmüşsün. Bu arada bizim adımız Shark değil. Oyun dünyası. Official oyun dünyası H D D. Shark değil şu an. Burada adam var. Ömer. Ya bıçaklı. Ya öyle la emi boy emi boy. Hiç korkma, hiç korkma bebe. Bebe. Bebe spor. Öldü. Videomuz burada bitsin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Serinin devamlı gelmesini istiyorsanız yorum yapmayı unutmayın.